Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte babam bir de am Ercan amcam koyun kırkıyor. Şu ana kadar iki koyun kesmişler galiba. Arkadaşlar biz bu köye taş, taşındık çok şükür. Yakında yeni bir kanal açacağım arkadaşlar. Adını yakında vereceğim. Yüzümüzü, yüzümü de o an gösterebilirim. Burası Tokat. Tokat Reşadiye Baydarlı. <coughs> Şu an nefes alamıyorum. Burada da diğer koyunlar var. Görünüyor, görünüyor mu bilmiyorum. Bu da bizim koyunlar. Yani arkadaşlar böyle devam edecek bunlar. Arkadaşlar görüşürüz.